Evet. <laughs> Bu da bayağı arkadaşlar benim canım kedim. Hemen montumun üzerine yatmış. Ay neyse. Şimdi evet, görüyorsunuz. Maya biraz bunu ısırdı. Geç video çekiyorum bu arada. Bunları da he ben kullandım. Neyse. İlk önce stickerla başlıyoruz. Aa, kamerayı kapattım yanlışlıkla. Dur. Bakın şöyle stickerlara. Dur dur ya sıra stickerlara bak. Suçlusu bu. Bu. Ay bu. Pardon, özür dilerim. Bu şeker şey. Neyse. Böyle bir sticker. mister D. mister D. Böyle bir reklam değildir. Neyse. Tamam. Bekleyin. Şimdi bir şey geliyor. Tada! Böyle kitap ayracı gibi yapıştırıyorsunuz kitaba. Her neyse hemen. Hemen arkadaşlar şunu şuraya bir koyalım. En güzelini sana bırakacağım. Ve benim canım ciğerim kalemim. Benim canım ciğer kalemim böyle arkadaşlar. Bakın ne renk boyuyor biliyor musunuz? Ne renk boyadığımı zaten şu an görüyorsunuz. E, şaka yaptım, görmüyorsunuz. Zaten görmediğinizde biliyorsunuzdur. Şakaya kanmamışsınızdır. Neyse. Şunun rengine bakın. Ne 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 normal bir renk diyeceksiniz. Ee, evet arkadaşlar. Aa, gözükmüyor, dur. Evet arkadaşlar, normal bir renk. Ama şimdi göreceğiniz paket. Mesela bunun üstüne bir şey yazayım. Bunun üstüne bir şey yazayım şöyle bir dakika. Tek elle yapamıyorum şöyle. Üstüne bir şey yazayım biraz. Şöyle bakın. Üstüne bir şey yazıyorum bir dakika. Şöyle. Tamam. Şimdi şöyle. Ben bunu bir bir dakika arkadaşlar ya. Şunu bir şöyle hemen Neyse. Şöyle getiririm arkadaşlar. Ya arkadaşlar ya. Yüzümü göstermemek çok zormuş. Arkadaşlar bu videoya yüzümü koydum. Bu videoda yüzüm olacak. Merak etmeyin. Hatta şimdi göstereceğim. Şimdi yüzüm ortaya çıkıyor. Bismillah, bazıları beni tanıyor. Dın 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 da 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 dın da dın da dın da da dın. Yüzümü koydum bu videoya. Çıkmıyor. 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 Çıkmıyor arkadaşlar, çıkmıyor. Sadece tenden ve her şeyden çıkmıyor. Bunlar çıkıyor. Kısacası şeyleri silebiliyor ama tenden falan var bilmiyor. Neyse. Sıra bunda. Bunu da net gösteremedim galiba, bakayım. Ablam geçiyor sanırım arkadan. Sen geç. Nana nana bakın arkadaşlar böyle. Her neyse. Dediğim gibi reklam değildir. Neyse. Bu kalem kutunun hepsi. Yani içindekileri saymayın. Aa, içindekileri saymayın. Bu kalem kutunun hepsi ama içindekileri saymayın lütfen. İçindekiler. Bu kalem kutu, bütün kalem kutu Mister D'den. Kaç lira bilmiyorum. Bakın, bakın, bakın. Bu kalemlerin hepsi mister D'den. mister D, mister D. Ne yapayım? Na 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 na. Na, aa, düştü. Arkadaşlar, arkadaşlar. Diğerini alayım ben hemen. Arkadaşlar.
Böyle. Aa, aa. Bir dakika, bundan hemen almam lazım. Kutu açılışını yapmıştık biliyorsunuz bunu. Bunu şeyinin e, neydi adı ya? E, Advent Calendar. Calendar, calendar, calendar işte her neyse. Bunu içine koymuştum. Tavşanı görmüştüm sen. Tavşanda da anahtarlar var. Bunun anahtarı işte. Hemen ben bu günlüğümü bir açayım. Günlüğümü size göstermeyeceğim. İçinde bir tane kalem var. O nasıl bir kalem? Onu da mister D'den aldım. Göstereceğim. Ve bunun nasıl bir şey olduğunu göstereceğim. Bakın bu nasıl? Nasıl? Direkt böyle mi yoksa içinde bir tane daha mı kitap var? Tabii ki de içinde bir tane daha kitap var. Hayal kırıklığı yaşamıştık. Montum düştü yere. Montum düştü yere. Burada açılışım bu arada. Yüzümü göstermemiştim orada. İlk yüzümü gösterdiğim video. Aa, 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 aa. <laughs> Güçlüyüz de bunu biliyorsun. Sen vazgeçtin bizden. Tek sen kaybettin cidden. Rüyasında beni arıyormuş. Güçlüyüz de bunu içinde bir tane daha göz var. Kitap var. Böyle bir kalemimiz var. Bakın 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 nasıl çiziyor. Nasıl simsiyah çiziyor. Simsiyah çiziyor. Şuna bakın. Şuna bakın. Bayağı buralara girdim arkadaşlar. Şunu bir al şöyle. Şimdi kapatayım ilk önce.
Okay baby. Let's go party. Come on baby, let's go party. Ha ha ha. Come on Barbie, let's go party. Whoa, whoa. Come on Barbie, let's go party. Ha ha ha, yeah. Wow, yeah. Come on baby, let's go party. Ooh, ooh, ooh. And we both now, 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 now. Let me up back and dance. Bu böyleydi. Ve mister D'den aldığımız unicornlu kitap. Bakın böyle. Ben yapıştırmadım bu arada içindeki unicorn şeylerini. Böyle sayfaları var sadece. Şöyle mavi bölüm yazmışım. Pembe bölüm yazmışım. Aa, mükemmel olan fü ise fü mü ise mi fü ise mi ne? Yani işte mister D. Ya. <laughs> Mükemmel bir şeysin ya. Çok güzel yapmışım. Reklam değil. Ya zordan bulmam lazım ya. Mükemmel olan fü ise mister D. Neyse. İşte bu kalem mi? Ne alaka? Bunu kalem sananlara gösteriyorum bunu. Bunu kalem sananlara gösteriyorum bunu. Kalem sananlara bir tekme dermişim şaka. Bakın bu kalem değil arkadaşlar. Bu bıçak. Dövme, döv <laughs> şeyleri kesmek için. <clears throat> Ne? Buradaki stickerları kesmek için yanında şey bakın. Nasıl oluyor? Hemen göstereyim, hemen göstereyim, hemen göstereyim. Hemen göstermem. Among Us, Among, Among Us.
Kalem nerede? Ay, bıçak nerede? Bıçak o. Ha, bu da bıçak. Ha, ha. Bakın şöyle görünüyor mu? Şöyle etrafında. Ama görünmesi lazım. Şöyle mesela şunu yapıyorum diyorum. Şunu yapıyorum diyelim. Şöyle etrafından keseceğiz. Şöyle keseceğiz. Hmm. Şöyle kaldıracağız sonra. Ne dedi? Bir tane ekmekli, çilekli po ay, sepet çıkardık. Tıpı tıpı tıp. Hemen gel bakalım sen buraya. Pembe tarafa. Pembe bölümü. Neyse pembe bölüm ön baş, ilk başta. Neyse. Pembe bölüme şöyle ekmekli bir sticker yapıştırıyorum. Bu videoda sizinle birlikte burayı dekore edeceğim. <laughs> Ama son <laughs> bu bitti ya size gösterene kadar. <laughs> Neyse bunları da kullanacağım. Bunu kullanmayacağım. Bir tane kalmış. <coughs> Ama bunu kullanacağım. Neden? <coughs> Bu ne böyle? Bu nasıl bir şişe? Bir sonraki videoda hangi sticker'ı çıkarayım? Yorumlara yazıp bakacağım ve en çok like alan yorumu yapacağım. Şöyle bir şişeyi şuraya koyayım. Ya güzel oldu mu arkadaşlar? Şuna bakın ya, çok güzel oldu. Bir dakika ablam geçiyor oradan. Ablam geçiyor arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, ablam geçtiği için iki dakika orayı kapattım, tamam. Yüzümü göstermek istemiyor da. Neyse. Bu arada arkadaşlar ben minik bir çilek reçeli buldum. Ay minik değil aslında. Kocaman. Bu kocaman minik reçelili. Şimdi alacağım. Şöyle bir alayım. Hiçbir şey göremediniz ama bir sonraki videoda nasıl yapacağımı yorumlara yazacaktınız. Evet, unutmayın, unutmayın. Şöyle bir büyüklükte az önce gösterdim. Şöyle şuraya bir koysak. Tamam. Böyle oluyor. Tamam. Hmm, şuradaki minik kalbi alsak mı? Tamam. Çok çıldırdım da arkadaşlar. Böyle o yüzden böyle davranıyorum yani. Hasta falan değilim. Deli falan değilim yani, öyle düşünmeyin.
Çok heyecanlandım size göstereceğim şimdi bunları. Neyse. Takip edin. Benim diğer kanallarımdan, ya beni diğer kanallarımdan tanıyanlar bilir şu sözümü benim. Ee, o sözümde abone olun, like atın ama mecbur değilsiniz. Evet, benim önceden tanıyanlar, önceden kanallarıma abone olanlar, videolarımı izleyenler bilir. Neyse. Şuraya tık koyalım. Bakın. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Neyse neyse. <laughs> Arkadaşlar ya çok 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 heyecanlandığım için böyle davranıyorum. Ay bu ne be? Hmm, nereye gitti? Aa! Aa, bunu alacağım. Aa! Bayıldım şekerlere. Neyse. Arkadaşlar neyse. Bayıldım şekerlere, evet. Bayıldım. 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 Neyse. Şöyle bir şeker. Bir şeker de şuraya. Ve bir şeker de şuraya. Şimdi, şimdi. Şöyle bir hediye paketi koparalım. Ama sadece hediye paketini koparalım. Hediye paketini şöyle bir kopardık. Aha, masadaki sese bakın. Ah, en rahatsız olduğum ses. Neyse arkadaşlar. Tamam, şöyle bir ses. Yapışmıyor ama bunu yapıştırmak için tabii ki de yapıştırıcımız var. Düt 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 düt. No.
İşte bu yapıştırıcı günümüzü kurtarır. Bu arada videoda bir yerde gizli şifre çıkacak kenarlarda falan. Ona bakın tamam arkadaşlar. Onu bulan bir kişiye şey yapacağım, yorumuna kalp atacağım. Ve her videosuna yorum yapmaya çalışacağım. Ve abone olacağım ona. Hatta iki abone gönderiyorum ona. İki abone göndereceğim. Yani şöyle bir... Neyse arkadaşlar bakın. Ünlü değilim çok. Yani ünlü değilim. Ama siz abone için yapar mısınız? Gel bakalım, gel bakalım. İki tane birden çizdim. Gel bakalım, gel bakalım. Gel, gel buraya. Gelsene, ben <laughs> aldım arkadaşlar. İkinci. Ah. İyi de. Ay. Aa, kafam karıştı.
Kafam karıştı. Şimdi buraya kocaman bir kız koymayı düşünüyorum. <laughs> O kızı da kaçıracağım. Çalacağım o kızı, kaçıracağım. Baba ne yapıyor Recep?
Her yere girip çıkıyorsun kız güzel oldu. Her odaya girip çıkıyorsun. Çok keyifli.
Ya bu gece bitince görüşürüz. Görüşürüz. Bu video bu kadardı. Bakın hazır. Böyle. Fotoğraf almak isteyenler bakın. Pembe. Bölüm. Görüşürüz.
Ondan sonra saçını kesemem. Hafta.